Aklın hala Reyyan'da değil mi? Ben senin her halından anlarım oğlum. Önceden Reyyan dönüp arkasını gidecek de sen deli fişek gibi ardından gitmeyeceksin ha. Ama elin kolun bağlı. Çünkü bu saatten sonra onu döndüremezsin. Ona bir şey olacak diye için de yanıyor. Bak oğlum, inan bana, benim de içim yanıyor. Ben o Azize karısının gözlerinden akan nefreti defalarca gördüm. Sen haklıymışsın. Biz yine kendi ellerimizle Reyyan'ı Azize karısının avuçlarının içine bıraktık.
Keşke şunu baştan anlasaydınız baba. Keşke hepiniz Reyyan'ın karşısına dikilmişken ben suçsuz dediğimde anlasaydınız. Reyyan'ın canı tehlikede diye peşinden koşarken yanımda olsaydınız.
Haklısın oğlum. Ne desen haklısın. Reyyan'ın bu duruma düşmesinde bizim de payımız var. Hele Yaren'in ettikleri. Madem bu zamana kadar Reyyan'ın başına gelenleri engelleyemedik, bundan sonra rahat etmesini sağlayabiliriz. Sen sağlayabilirsin oğlum. Reyyan'ı korumanın tek yolu var Azat. O da Elif Aslan Bey.
Ya baba bunun Reyyan'la ne alakası var? Ben sana kırk defa söyledim.
Ya oğlum çok alakası var ya, çok alakası var Azat.
Ben el...
Nasıl alakası yok oğlum? Bak, geçen konağın önünde o Azize karısını görmedin mi? Elif mevzu olunca eli ayağı birbirine dolanıyor. Bak, sen Elif'i alacaksın, bu konağa getireceksin. Azize karısı da öteki konakta Reyyan'a ilişemeyecek. Senin de elin bir şekilde her zaman Reyyan'ın üzerinde olacak. Biz onlar gibi değiliz oğlum bak. Ben sana onu zorla getir, namusuna göz dik demiyorum. Erkek adama böyle şey yakışmaz zaten. Ama onun da gönlü sende var oğlum. Git konuş. Rızası olursa tut elinden getir, gelin et bu konağa. Bak Azat, bu dediklerimi iyice bir düşün. Karar ver, bana haber et. Olur mu? Sen çözemeyeceksen ben başka bir yol bulurum. Hadi koçum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.